Minişler 3 Yıldız Efsanesi. Final. Aa, aa, aa. Gerçekten bu sefer hiç canım acımadı. Benim de. Gerçi ilk gelişim buraya da. Benim de. Ben neden buraya geldiğimizi hala anlamış değilim. Bak kızım, bizim buraya gelme sebebimiz normalde sen bir peri minişsin. O yüzden senin şeklin değişmedi. Yani biz de buradayız yani. Biz de peri minişiz. Sen bizi sadece öyle görüyordun normal olarak. Bizi bilmediğin için. Ama arkadaşlıklarım hiç düşünülmüyor nedense benim. Arkadaşlarım hepsini bırakmış durumdayım. Hayır, yanılıyorsun. Neden? Neden böyle diyorsunuz? Çünkü arkadaşların birer peri minişti. Sen onları o halleriyle görüyordun. Yani hepsi burada. Blight bile. Ah, gerçekten mi? <laughs> Arkadaşlıklarım bu kadar önemli olacağı hiç aklıma gelmez doğrusu. Bunu öğrenmiş oldun. Hayatta öğrendiğin her şey birer derstir. Kendine ders çıkartman lazım. Anlıyorum babacığım, anlıyorum. Ayrıca biraz da buranın güzelliklerini düşün. Güzellikler derken mesela burada bir sürü minpete sahip olabilirsin. O da ne? O herkesin sahip olduğu küçük hayvanlardır. Aa, gerçekten mi? Müthiş büyüleyici bir şey. Mesela benim bir tane var. Ben ona sahipleniyorum. Ona bakıyorum, mamasını veriyorum. Gerçekten de bayıldı. Gerçekten. Dank diye söyleme demiştim sana her şeyi. Affedersin. Evet, senin bir tane minpetin olacak. İkimizin de iki tane olacak. Hatta ona sen bile bakabilirsin. Vay canına, iki minpet. Bayılırım hayvanlara. Bu yüzden biliyorduk zaten. Sana da bir tane gelecek. Vay canına, müthiş müthiş müthiş. Belki de gelmiştir. Gerçekten mi? Evet. Koş. Hadi seni bekliyor. Yaşasın. Müthiş. Vay canına, evimiz de güzelmiş. Geldim, geldim. Şurt.
Buyurun. Bin petiniz. Vay canına, teşekkür ederim. Önemli değil. Ayrıca çok hoşsunuz. Teşekkür ederim, arkadaş olabiliriz. Merhaba, benim adım Karamel. Benimkisi Blight. Blight, sen misin? Evet ya, ne sandın? Canım arkadaşım benim. Senin isteklerini getirmeyeceğim ama ne yapacağım? Ben ayrıca buranın postacısıyım da. Her şeyi dağıtırım. Bilirsin, insanlarla aram çok iyidir. Hele hele minpetlerle. Onlara bayılıyorum. Seninkisi de çok şeker. Arada bakmaya gelirim. Tabii ki de istediğin zaman. Benim şimdilik dağıtacağım birçok postam var. Hoşça kal. Hoşça kal. Vay canına. Açalım. Hey hey, geldiler. Anne baba geldi minpetim. Geliyoruz. Geldik. Aç da görelim artık. Tabii ki. Açıyorum. Açıyorum. Ve aç. Ay canım, ay canım, müthiş, çok sevimli. Vic. Ay çok tatlı, Vic diyor hem de. Bence bunun adı Vic Vic olsun. Vic. Evet, hepsi Vic der. Buranın özel adı resmen. Gerçekten müthiş, çok sevimli. Ay çok tatlısın sen Vic Vic. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun o zaman. Tabii ki. Bunu arkadaşlarıma göstermek için sabırsızlanıyorum. Daha artık evlerini bilmiyorum. Biz sana gösteririz, üzülme. Vay canına, müthiş. Buranın bu kadar eğlenceli olacağını hiç düşünmemiştim. Vic. Evet öyledir. Ben benimkisini hemen çağırayım. Purpling. Purpling. Vic, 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 Vic. Vay canına, bu da çok tatlı. <laughs> Purpling. Değil mi babacığım? Evet. Purpling, Purpling. Ay çok tatlı. İkinizi de çok seviyorum. Ve Karamel dostluklara önem vermediğini ve bunların ne kadar önemli olabileceğini Peri Miniş diyarıyla anlamış oldu. Her ayrılık bir hayat dersidir. Unutmayalım ki bizler de birçok şeyden hayat dersi çıkaralım. Daha çok yanlışa kapılmayalım.